Aç gözlü.
İyi bayramlar. Elinizi öpeyim teyzeciğim.
Oo, kuzucuğum. Oo, kuzucuğum. Al şeker.
Tabii ki. Teşekkür ederim teyzeciğim. İyi bayramlar. Oy, oy, oy.
Yani ana şekerim bitti ya. Şeker almam gerek. Sabırsız.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
İyi bayramlar teyzeciğim.
Aa, aa.
Hemen alayım şekerlerden, şunlardan da alayım.
Çocuğum bir dur, iyi misin, iyi misin? Sakin, sakin.
İyiyim. İyiyim, şuradan bir tane, iki tane alayım.
Azıcık sabırlı ol, sabırlı.
Görüşürüz. Görüşürüz teyzeciğim. İyi bayramlar. Ee, trip atan, şeker istemeyen.
Ah, kapı çalıyor. Buyur evladım, buyur evladım.
Yok, hiç gerek yok.
Evladım kapıyı çaldın.
Yok, hiç gerek yok. İyi bayramlar demeye geldim. Elinizi öpebilir miyim?
Gel buyur buraya.
Elinizi öpebilir miyim?
Buyur.
Yok, gerek yok.
Buyur. Gelsene sen, buyur buraya gel.
Ay, hiç gerek yoktu.
Aa, gel gel şeker.
Yok, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Öpeyim. Öpeyim.
Öpmeseydin hiç gerek yoktu.
<laughs> Hiç gerek yok. Şu suyu içebilir miyim?
Hiç gerek yok bence, hiç içme.
Su ikram edin canım. Bu nasıl bayram?
Aa, hiç gerek yok, hiç gerek yok. Şekere hiç gerek yok diyen bir çocuk. Hiç gerek yok.
Aa bak, uzaya bak.
Aa. Hiç gerek yok dedi, hepsini götürdü.
Uykucu tipten. Aksilik oldu arkadaşlar. Ee, özür diliyoruz. Tekrardan başlıyoruz. Zaten şeker ezildi. Tekrardan dedik. Yani uykucu arkadaşlar. Şimdiki tipimiz o. Heh, şöyle azıcık. Heh. Evladım, evladım. Gel gel. Şöyle elimi öp. Şöyle. <laughs> Şöyle al şekerlerini git yavrucuğum. Ay evladım, uyur gezer mi ne? Ay gitsene bir yavrum evine. Hadi seni götüreyim evine. Komşu bu, bu kızan senin mi? Al git. Obur. Oh, teyzeciğim.
Eyvah.
Şeker.
Hayır. Yavaş yavaş yavaş, hepsini bitireceksin.
Bunu da yiyeyim.
Tamam.
Teyzeciğim.
Çok güzel.
Öpeyim elini. Ah, görüşürüz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Ah.